Böyle bir programı düzenlediğiniz için şahsınıza teşekkür ediyorum. Ve çıkmış olduğunuz bu yolda da sizlere de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Erdal Gülay kimdir sorusuna gelince Erdal Gülay 1968 yılında Zonguldak'ta doğdu. İlk okulunu, ortaokulunu ve lisesi Çelikel Lisesi'nden mezun olarak bitirdim. Yıllardır soğuk suda ticaret yapmaktayım. Ticaretle uğraşıyorum. İki çocuk babasıyım. Çocuklarımın büyük olanı ticaretle uğraşıyor. Küçük olanı da İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nde okumaktadır. Eşim hemşire emeklisi ve halen Zonguldak'ta özel bir hastanede haftada birkaç gün çalışmaktadır. Bunun dışında Erdal Gülay siyasete Milliyetçi Hareket Partisi'nde başlamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yapmış olduğu 2015 yılındaki Tüzük Kurultayı bitiminde Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener bir başka seçenekler içine girmiştir ve bu seçeneklerin içinde çıkar yol geriye dönüş olmadığı için İYİ Parti doğmuştur. Ve İYİ Parti'nin 25 Ekim 2017'de doğmasından kaynaklanan ve bizim de Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in önderliğinde onun arkasında ve yanında bulunarak yol haritamızı bu şekilde çevirdik ve o tarihten bu tarihe İYİ Parti teşkilatlarım içerisinde birçok kademede görev aldım. Ve Sayın İl Başkanımız Yavuz Erkmen'le birlikte kendisinin il başkanlığında ben de il başkan vekili olarak birlikte bayağı bir çalıştık. Bunun akabinde 2 yıl sonra bir merkez ilçe başkanlığı yaptım. Bu merkez ilçe başkanlığımı sürdürmekteyken bir yerel seçim geçirdik. Yerel seçimde de genel başkanımızın kendi genel başkanları nezdinde bir ittifak yaptılar. İttifakta biz de Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Şenol Şanal'ı destekledik. Ve kendisi seçimleri, tabii ki seçimi kaybettik burada. Ondan sonraki süreçte de bizler partimizin kurumsal kimliği adı altında devam etmeye, çalışmaya başladık. Merkez İlçe Başkanlığı kongreleri tekrar geldiğinde de aday olmayacağımı belirttim. Çünkü zaten Merkez İlçe Başkanlığı'ndan önce yine il yönetiminde, il yönetim kurulu olarak, siyasi işler başkanı olarak görev yaptım.
İl Başkan Vekili olarak görev yaptım. Bu görevlerden sonra ben aşağıya, yani ilçe başkanlığına indim. İlçe başkanlığına aday olmayacağımı söylediğimde tekrar Yavuz Erkmen Bey ile birlikte il yönetimine dahil edildim. Burada da yine Siyasi İşler Başkanlığı görevimi aldım. Akabinde bir süre sonra bir görev değişikliğine gitme kararı aldı Sayın İl Başkanımız. Bana da farklı bir görev olan Milli Güvenlik Politikalarından sorumlu Zonguldak İl Başkan Yardımcılığı görevini tevdi etti kendisi. Bu şekilde halen devam etmekteyiz. Şöyle onu açıklık getireyim. Önümüzdeki seçimler derken ben partimizin almış olduğu, Genel Başkanımızın ve Genel İdare Kurulu'nun birlikte almış oldukları karar neticesinde Zonguldak'ta ve Türkiye'de 81 vilayette il ve ilçeler bir kongreye gidiyor. Bu anlamda şehrimizde de bizim de partimiz bir kongreye gidiyor. Önümüzdeki bir iki hafta içerisinde başlayacak olan kongrelerimiz Ocak gibi il kongresiyle son bulacak. Şimdi burada mevcut yönetimi beğenip beğenmemekten şöyle bir şeyim zaten asla olamaz. Çünkü şu anki yönetimde bizzat kendim de varım. Ben de yönetim kurulu üyesiyim ve divan kurulu üyesiyim. Arkadaşlarımız burayı hiçbir arkadaşımız hanımefendiler dahil olmak üzere araç olarak değil, yani böyle bir amaç. Kendilerine, çıkarlarına değil, ülke çıkarına, şehrimizin çıkarına orada mücadele ediyorlar ve etmekteyiz. Biz bir aileyiz. Bizim birimiz ayrı tarafa, diğerimiz ayrı tarafa çekmiyor, çekmemektedir de. Hepimiz birbirimizi severiz, saygı duyarız. Yani bizi bir araya getiren, bizleri bir araya toplayan sonuçta bir il başkanımız var. Sizler de az çok biliyorsunuz ki il başkanımız Sayın Yavuz Erkmen Zonguldak'ımızın da eski valisidir. Saygın bir kişiliğe de sahiptir. Bizler de kendisini sayar ve severiz. Onun için burada şu anda yapılacak olan kongre Türkiye genelinde yapılacaktır. Yani yönetimi beğenip beğenmemek gibi bir lüksüm yok. Ben de bu yönetimdeki arkadaşlarla bir beraberliğim var, yol yürümüşlüğüm var. Ben birkaç tane daha aday çıkacaktır muhtemelen. Onun için ben aday olduğumu belirttim. Yönetimdeki arkadaşlarımızdan da adaylar çıkabilir. Aday olmak isteyenler çıkabilir. Çıkacak olan arkadaşlarımıza da kimse ne ben ne de bir başkasının bu niye çıkıyor, bu nereden çıktı der gibi bir böyle bir şeysi olamaz. Herkes özgürdür. İYİ Parti'ye üye olan herkesin aday olma hakkı ve özgürlüğü vardır. Bizler zaten Sayın Genel Başkanımız Geçmişte uğradığı haksızlıklardan doğru yola çıkarak İYİ Parti'yi kurmuştur. Onun için biz de şöyle söyleyeyim, yani kişisel hırs falan değil bu. Partiye gönül vermek, partiyi bir yerlere taşımak adına ben de aday olduğumu açıkladım, beyan ettim ve bu anlamda da İYİ Parti'nin şu anki yönetiminden, il yönetiminden ya da ilçe yönetiminden ya da üye arkadaşlarımızdan benimle birlikte yol almak isteyen, benim yönetimde bulunmak isteyen, yanımda olmak isteyen arkadaşlarıma da kapım her zaman açıktır. Kimseyle küslüğüm, dargınlığım yoktur. Yani bugün bütün ilçe başkanlarıyla en ufak bir sıkıntım olmadan abi kardeş içerisinde arkadaş olarak devam etmekteyiz. Ben partime hizmet ediyorum. Bunun ili ya da ilçesi yok. Ben şunu söylüyorum. Kalktığım koltuğa bir daha oturmak istemiyorum. Yani şunu açıklıyorum açıkçası. Merkez İlçe Başkanlığı düşünmüyorum anlamına geliyor. Orada bulunan arkadaşımız, şu anki arkadaşımız da o da gayet güzel çalışıyor. Partisine hizmet ediyor. Vatandaşa hizmet ediyor. Elinden geldiği gayreti gösteriyor. Yönetimi de kendisiyle birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Onun için ben artık ilçe başkanlığını düşünen birisi değilim. Biraz da kendimi siyasette olgun buluyorum. Yaş itibariyle de biraz daha olgun olduğumu söylüyorum. Ve o makama talibim. Önümüzde yine söylediğim gibi belirtmiştim az önce bir liderimiz, bir il başkanımız var. Sayın Yavuz Erkmen önderliğinde il kongresine gideceğimizi kendisine beyan ettik. Bu anlamda benim kalkıp da onun karşısında aday olacağım ya da aday olmayı düşünüyorum gibi bir lüksüm olmadı. Böyle bir hiçbir şekilde, hiçbir yerde, hiçbir ortamda söylemim asla olmadı. İl başkanımızla beraber kararlarımızı almışızdır. Kendisinin almış olduğu kararlar neticesinde biz de kendim şahsım da saygı duymuşumdur. Birlikte 2020 6. ayın 20'sinde kongremizi yaptık ve o tarihten beri de Sayın İl Başkanımızla birlikteyiz. En ufak da bir aramızda abi kardeşlikten ve dostluktan öte başka birbirimizi üzecek, kıracak, incitecek hiçbir şey olmamıştır. Yavuz Erkmen biliyorsunuz Bundan birkaç gün önce yakın bir ilimiz olan Bartın'ın Amasra ilçesinde TTK'nın müessesesinde gelişen Grizo faciası sonrasında orada yaşanan 41 vatandaşımız hayatını kaybetti. Bütün siyasi partilerin liderleri olduğu gibi bizim de Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener Hanımefendi de bütün programlarını iptal ederek Bartın Amasra'ya gelerek orada bir takım incelemeler, bir takım ziyaretlerde bulundu. İnsanlarla acılarını paylaştı. Onların acılarına ortak oldu. Bizim de haliyle il başkanımız, Zonguldak İl Başkanımız Sayın Yavuz Erkmen de Bartın'ın da kurucu valisidir bu arada. Onu da hatırlatmak istiyorum. Sayın İl Başkanımız da Sayın Genel Başkanımızın yanında olması gerektiğini gerek arz etmiştir. Bu anlamda da orada geçmişte bir takım eserleri vardır. Yavuz Erkmen'in eşi dostu vardır. Olmamış olsa bile orada bulunmak bizler için bir asli görevdir. Bu anlamda Sayın İl Başkanımızla görüşemedim. Tabii ki kendisinin bilgisi var. Benim bir adaylık düşündüğüm konusunda ki bunu geçmiş zamanda kendisine dile getirmiştim. Oturup kalktığımız dönemlerde. Bunu biliyor. Saygıyla kendisi de karşıladı. Karşılayacağını da biliyorum. O yüzden kendisine de çok teşekkür ediyorum. Birkaç gün içinde sanırım şu bir durulsun, taziyeler vesaire. Ondan sonra bir araya geleceğim Sayın İl Başkanımızla. Kendisinin öngörüsünü, fikirlerini alacağım. Onun fikirleri benim için çok önemli. Kendisi çok bilgili, hassas. Bana da bir takım bilgiler vereceğini, ondan bir takım akıl alacağımı da düşünüyorum. Kendisiyle de görüşmeyi bekliyorum. Henüz görüşme gerçekleşmedi. Bu şu anlama gelmesin ama. Sayın İl Başkanımız bunu başaramadı ya da beceremedi anlamına gelmesin. Benim ilk önce yapacağım şey şu. 8 ilçe başkanıyla abi kardeş gibi çalışacağım. Onları kucaklayacağım. Onların yöneticilerini kucaklayacağım. Delegemizi, üyemizi kucaklayacağım. Şehrimizdeki halkımızı birlikte merkez ilçe başkanımız ve diğer ilçe başkanlarımızla birlikte hem şehrimizde hem ilçelerimizde halkımızla iç içe olacağız. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Biz bir aileysek bu aileyi en üst seviyeye getirmek için hepimiz mücadele edeceğiz ki bundan hiç kuşkum yok. Koltukta bugün olan arkadaşlarımız ya da yarın olacak arkadaşlarımız da bu amaçla geliyorlar. Hiçbiri çıkar amaçlı ne bugün o koltuklarda oturuyorlar ne de yarın o koltuklara aday değiller.
Hepsi kucaklayıcı olacak. Birlikte yol alacağız. Ve önümüzde yaklaşmakta olan biliyorsunuz 6. ayda gerçekleşecek bir aksilik olmadığı sürece bir büyük seçim yaşayacağız. Yani bu seçimde de işte milletvekilleri çıkarmak için şehrimizde biz de elimizden gelen gayreti yapacağız. Sonra genel başkanımızın başbakanlık düşünceleri biliyorsunuz bunu her zaman dile getiriyor. Kendisini başbakan yapmak için de bir takım mücadeleler yapacağız. Onun için yol haritam bu şekilde.